Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart açılımı yapacağız ve 120 tane kart Hadi.
var.
Ay, bütün paramızı harcadık. Lütfen beğenin.
Arkadaşlar 80 TL'yi bastık.
Arkadaşlar evet. Ay, affedersiniz. Telefonumuz
tamam. Arkadaşlar bakın. Bakın bu kadar.
Kartlar
Hadi açalım bir tane. Herkes bir tane açıyor ha.
İçgüdülerime güveniyorum ve bunu seçiyorum.
Maradona, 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 Maradona. Evet arkadaşlar Atsu.
Arkadaşlar.
Icardi.
Icardi. Sergio Ramos. Griezmann. Sergio Ramos.
Açtıklarınızı buraya koyun. Bakın ne çıkar.
Arkadaşlar.
Ya ay, çok güzel çıkardı.
Ve
Ömer Elif de Sergio Ramos çıkardı. Bir de Harry Kane çıkardı.
Öyle bir şey işte.
Lan.
Sergio. Griezmann çıkarmış bir de. Griezmann.
Ben de
Ben de arkadaşlar.
Arkadaşlar
Sokrates ve Sergio Ramos'u
Son çıkardım. Pogba.
Anne, video çekiyoruz. Fernandes almış.
Evet.
Son çıkarmış ve Pogba çıkarmış kardeşim. Arkadaşlar
İşte şansıma yaver gidiyorum.
Arkadaşlar bunların üstündeki.
Ya bunlar Elif sen çok güzel çıkarıyorsun arkadaşlar.
Arkadaşlar Messi ve Mbappe'yi çıkardık biz evde.
Evet, çıkarttılar. Arkadaşlar. Ronaldinho! Ronaldinho nereye gelecek?
Haaland! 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 Haaland!
Arkadaşlar bakın Ronaldinho.
Haaland! Haaland!
Arkadaşlar Ronaldo çıkıyormuş arkadaşlar.
Haaland! Lan ne? Cenk Tosun!
Van Dijk mı? Abu Junior. Canım kardeşim Abu Bakar çıkarmışsın.
Ya Junior.
Van Dijk çıkarmışsın. De Bruyne çıkarmışsın. Ömer Elif De Bruyne çıkarmış. Van Dijk çıkarmış.
Ay gene böyle olmuş.
Abu Bakar çıkarmış. Neyse boş ver.
Anam yırttım hafif. Neyse ne olur ya.
Boş ver. Hakikaten ne olacak ki? Arkadaşlar. Ne çıkardı?
Bellingham ve Mert Demiral galiba.
Lan, Lan. Aa, Elif de Ronaldinho çıkardı.
Bellingham. Eto ve Bellingham. Eto'o ve Bellingham.
Harry Kane çıkardım.
Arkadaşlar Eto ve Bellingham çıkardım.
Çok kötü çıkıyorlar ya. Değil mi?
Ama gene de iyi.
Bir de Ronaldo gelecek. Ronaldinho'muz zaten iki tane var. Biliyor musunuz? Şey nedir onun ismi? Survivor'a Ronaldo gelecek.
Hayır.
Evet.
Luka
Ronaldinho geldi. Benzema çıkardım. Benzema çıkardım.
Oha.
Neymar Neymar.
Arkadaşlar Modric, Fofana ve Lewandowski çıkardım. İnanmıyorsanız gelin bakın.
Lewandowski Bakabilir miyim neler çıkarmışsın? Arkadaşlar ya yine aynısı çıktı.
Kimi?
Benim.
Martinez çok iyi.
Bak bakayım.
Tek iyisi Martinez sadece. Zor.
Lan ben Haaland çıkardım. Efsane efsane.
Hakan Çalhanoğlu! Hakan Çalhanoğlu! Alex ve
Ronaldinho. Lan bizde 3 tane Ronaldinho var.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Türklerden var.
Hakan Çalhanoğlu. Bakayım. Bakayım bakayım bakayım. Maradona! Cengiz Ünder!
Bu bana
Maradona!
Cengiz Ünder.
Maradona çıkardı arkadaşlar. Ay, çok mutluyum. Abi az kaldı ya.
Bakın bağırmayın ha. Bakın bağırmayın. Arkadaşlar iki tane Fenerbahçe çıktı.
Bakayım bakayım Elif bakayım. Ana bunun açılma yeri. Ha, üstteymiş. Ne? Bakayım.
Carlos.
Roberto Carlos.
Tamam abi. Tamam abi hemen.
Pele ve Messi çıktı ya.
Ya
Evde çıkmış.